Merhaba sevgili dostlar, ben Onder Karakis, yeni videoyla daha karşınızdayım. Sanki biraz yukarıda oldu şey, biraz aşağı indirelim şunu şöyle. Sizlere daha güzel açılardan bakmayı görebilelim yani. Evet sevgili dostlar, bildiğiniz üzere uzun zamandır videolar yapmaktayız. Farklı farklı videolar çekmekteyiz sizlere ve farklı farklı sonuçlar almaktayız. Birçok arkadaşımız bunlardan fayda görmekte. Ancak fayda göremeyen arkadaşlarımız da var. Bundan dolayı yine hemen bir kamera açısı ayarlamam gerekiyor. Bir saniye. Sanki biraz şey oldu gibi, yamuk duruyorum gibi hissettim kendimi. Kusura bakmayın. Evet, biraz daha düzgün herhalde şimdi. Bugünkü konumuz bel ağrılarında efsanevi hareketler. Hareket daha doğrusu. Çünkü bildiğiniz üzere artık fevkaladenin fevkine vardık herhalde. Neydi bir tabi böyle bir laf vardı ya. Fevkaladenin fevkine mi varmaktı? Tuna neydi o? Fevkaladenin fevkindeyiz artık. Hareket olarak sağ ol, teşekkür ederim Tuna'cığım. Fevkaladenin fevkindeyiz yani. <laughs> Artık çok fazla hareket yaptık. Artık efsanevi hareketleri bulmaya çalışıyoruz. Efsanevi hareketler. Yani tek dokunuşla, tek hareketle bam güm bam güm o ağrıları ortadan kaldırmak. Sonrasında o hareketleri evrene göndermek ve bir daha gelmemesi ya da o hareketleri ağrısız bir hareket sistemine dönüştürmek. Yani egzersizlerdeki amaç nedir? Egzersiz aslında bir köprüdür arkadaşlar. Egzersiz aslında bir köprüdür. Yani ağrılı hareketlerinizi egzersizle ağrısız hareketlere çevirebilirsiniz. Yani dönüşüm buradadır. İşte bu sizin ilacınızdır. Natürel ilacınızdır. Yani olay bu. Ağrılı hareketleri ağrısız hareketlere dönüştürmektir egzersiz tanım olarak yani. İşte bunu yaptığımız anda ne yapacağız? Sağlığımıza kavuşabileceğiz. Fizyoterapi nedir mesela? Ağrılı günlerimizi ağrısız günlere çevirmek. Ağrılı anlarımızı şimdiki zamanı ağrısız zamana çevirmek. Bunun adı fizyoterapidir. Orada bir fizyoterapi eşiği vardır mesela. Ağrılı andan ağrısız ana geçerken. Bir fizyoterapi eşiği. O eşikten atladığınız zaman ne olur? Ağrısız ana geçmiş olursunuz sevgili dostlar. Ne yapacağız bugün de? Tek bir hareketle, tek bir hareketle ağrıları ne yapacağız? Tak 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 ortadan kaldırmaya çalışacağız sevgili dostlar. Tabi tek bu hareketler kafamızdan çıkardığımız hareketler değil. Yani düşünebilirsiniz, hani internetten tak yazıyor işte, bel ağrısıyla alakalı hareket yazıyor işte, ama işte bize efsane hareket diye kalktırıyor diye düşünebilirsiniz. <laughs> Yanlış düşünürsünüz öyle düşünürseniz. Yani bu tek hareketler uzun zamandır işte kendimizde denediğimiz, hastalarda denediğimiz, işte oradan buradan yani çok fazla fayda gördüğümüz ve onlar da o hareketleri alıp da başka hareketlerle birleştirip sonrasında ortaya çıkardığımız bir harekettir yani o şekilde efsanevi hareketler dediğimiz bu şekilde diyebiliriz. Daha öncesinde dizle alakalı paylaşmıştık birkaç gün öncesinde. Bugün de ne yapacağız? Bu belle alakalı paylaşacağız sevgili dostlar. Ne yapalım? Lafı fazla uzatmadan egzersizlerimize geçelim. Evet sevgili dostlar, şimdi ne yaptık? Zurnanın zart dediği yere geldik. Zurt mu diyordu, zart mı diyordu?
Zart.
Zart diyordu. Şimdi ne yapacağız? Bir sedye buluyorsunuz. Sedye bulamıyorsanız kanepe bulabilirsiniz, divan bulabilirsiniz. Yani bu tarz şeyler bulabilirsiniz. Onun üzerine uzanacağız. Sonrasında tek bir hareket göstereceğim zaten ama o tek bir hareketi belli aşamalarda göstereceğim. O aşamaları dediğim gibi yaptığınız zaman ciddi manada faydasını göreceksiniz. Şimdi pozisyonu alıyorum sevgili dostlar. Bu şekilde uzandım. Farkındaysanız yatağın kenarında duruyorum. Yani ayağımın bir tanesinin boşa gelmesini sağlayacağım dışarıya bu şekilde. Diğer ayağımı kendime doğru çektim, çekebildiğim kadar. Şimdi ayağım dik bir vaziyette sevgili dostlar. Bu şekilde. Ne yapıyorum şimdi? Ayağımı ne düştü?
Araba anahtarı.
Tamam neyse.
Neyse düz kontak yaparız araba.
Ayağımı yukarıya doğru kaldıracağım ama ayağımı şiddetli bir şekilde kaldırıyorum ve belli bir noktaya gelince sabitliyorum. Yani orada bir vibrasyon oluşturmam gerekiyor. Şeyi kaldırıyorum mesela, bir basınç uyguluyorum aşağıdan, sonrasında bir yukarıdan bir basınç uyguluyorum ve sonrasında orada kalçama kadar bir şey geliyor, titreşim geliyor. Yani şu mesela elimi yukarıya kaldırırken ne oluyor? Bu şekilde yukarıya doğru çektiğim zaman ne oluyor? Şurada buraya kadar bir şey hissediyorum. Yani bunu şu omuz bölgemde hissediyorum arkadaşlar. Kameradan gözüküyor değil mi?
Gözüküyor.
Yani elimi şöyle mesela bu omuzda da yapılabilir. Omuzu içinde ayrıyeten çekeceğim. Mesela şöyle yukarı kaldırırken ne yaptım? Belli bir seviyede tak hızı kestim. Hızı kestikten sonra ne oldu? Orada bir titreşim oldu. Titreşim geldi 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 omuzuma kadar geldi işte. Şey orada. Problem yani problemin çözümü aslında orada. Basınç ve titreşimden faydalanarak oradaki hücreleri harekete geçirmek, hücre düzenleme yapmak. Bunu da egzersiz yardımıyla yapıyoruz ama bilinçli egzersiz. Yani böyle kaldırıp indirmek değil yani. Maksat kaldırıp indirmek değil. Bu da bir egzersiz. Ama egzersizin içinde egzersiz var.
Yani egzersizin içinde egzersizi bulduğunuz zaman o zaman ne olacak? İşte ağrısız yaşamın kapıları aralanmış olacak sizler için. Yani ne yapıyoruz o zaman? Şu ayağımızın bir tanesini çektik. Diğer ayağımız aşağı indi. Dik bir vaziyet. Ne yaptık? Kaldırdık yukarı ve belli bir şeye sabitledik. Kaldırdık biraz daha belli bir şeye sabitledik. Kaldırdık biraz daha belli bir şeye sabitledik. İndirdik. Kaldırdık, sabitledik. Kaldırdık. Yani belden şöyle bir basınç, belden şöyle bir güç, ani bir güç uyguluyoruz. Yani sanki orada bir manipülatif hareket yapıyoruz. Mobilizasyon değil bu. Manipülatif hareket yapıyoruz. Kaldırdık belli bir seviye. Kaldırdık, tuttuk. Kaldırdık, tuttuk. Kaldırdık, tuttuk. Aynı şekilde ayağımız dik. Aşağıda. Ayağımız dik olmasın, hatta dik olmasın pardon. Yani hafiften kırık olacak ayağınız ki o şey gelecek yani sallantı. Sallantı şu mesela şey, sallantı gelmesi lazım belinize. Bu şekilde sallamanız lazım. O şekilde. Ne yapacağız? Aşağı geldi, tak durdurduk. Tak durdurduk. Tak durdurduk. Tak durdurduk. Sonra ne yapıyoruz? Sallantılı bir şekilde yukarıya doğru çıkardık ayağımızı. Tak aşağı durdurduk. Tak aşağı durdurduk. Tak aşağı durdurduk. Ne yaptık? Sallantılı bir şekilde sallayarak ayağımızı yukarıya doğru çıkardık. Gayet etkili. Ne yaptık? Aşağıdan yukarıya. Şimdi aşağıdan yukarıya gittik, tak. Tak gittik. Tak gittik. Ne yaptık? Sallandıra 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 aşağı doğru indirdik mi? Bunu belde hissettik mi? Hissettiysek devam. O zaman şimdi aşağıdan yukarıya. Tak kaldırdık, tak kaldırdık. Tak bir daha kaldırdık, tak bir daha kaldırdık. Sallandıra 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 aşağı doğru indirdik mi? O zaman şimdi yukarıdan. Yukarıdan aşağıya. Tak indirdik. Bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha. Sallandıra sallandıra şimdi yukarıya doğru kaldırdık mı? Bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha. Sallandıra sallandıra yukarıya doğru kaldırdık. Bunu yaptıktan sonra yoruyor bu da ya. Yoruyor. İşte egzersizin olay tamamen egzersizin içerisinde egzersiz çıkarmak. Yani aslında şey orada. Sonuç orada yani. Ne yapacağız şimdi? Ayağımızı, dizimizi demin ne yaptık? Dik bir şekilde. Şimdi dik yapmıyoruz. Hafiften kırılmış bir vaziyette. Aşağı, ayağımız aşağıdan tak bekledik. Tak hızlı bir şekilde, tak hızlı bir şekilde, tak hızlı bir şekilde. Şimdi aşağıya. Tak, tak, tak. Sanki basamak gibi. Tak tak derken de başka bir şey bulamadım. Dur söz diyorum. <laughs> Tak tak diyorum artık. Ne yaptık? Tak çektik. Tak bir daha, bir daha, bir daha. Aşağı 1, 2, 3, 4. Çektik. 1, 2, 3, 4. Aşağı 1, 2, 3, 4.
Onu da böyle ne yaptık? Yumuşattık sonra. Yukarıya böyle gelirken ne yaptık? Yuvarlaklar çize çize yavaş yavaş geldik. Yani o zaman son olarak ne yaptık? Adım adım yukarıya kaldırdık ayağımızı, aşağı indirirken de salladık. Adım adım yukarıya kaldırdık, aşağıya inerken de salladık. Sonra ne yaptık? Adım adım çektik, çektik. Yuvarlakları indire indire aşağı indik. Sonra yukarıdan aşağı indik, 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 indik. Sonra ne yaptık? Yuvarlaklar çize çize ayağımızla yukarıya doğru çektik. Yoruldum. Yorucu ama etkileyici. İşte egzersiz diye buna denir. Yorulacaksınız ama etkileneceksiniz. Egzersiz, yoruluyorsanız egzersizdir. Egzersiz, etkileniyorsanız egzersizdir. Egzersiz, yorulup etkilenmiyorsanız egzersiz değildir. Egzersiz, yorulmuyorsanız ama etkiliyorsanız yine etkileniyorsanız ama yine egzersiz değildir. Ondan dolayı yorulmak ve etkilenmek bir araya geldiği zaman ve egzersizin içinden egzersiz çıkarıldığı zaman o zaman egzersizdir. O zaman sonuç alabilirsiniz sevgili dostlar. Bugün de böyle bir daha video çektik. Bu efsanevi hareketlerle alakalı başka söylemek istediğiniz şeyler varsa, yani omzum için çek, işte dirseğim için çek, el bileğim için, parmağım için çek. Bununla alakalı tek hareket olacak şekilde en iyi hareketi bulup sizlerle paylaşabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla ve mutlu kalın.